Herkese selam arkadaşlar. Bugün Çağan Aren'le boyama yapacağız. Ben şimdi Çağan Aren'e tavşan çizeceğim. Çağan Aren de kendi özgün çalışmalarını yapacak. Ben şimdi başlayacağım. Tavşan için gerekli boyama kalemleri. Şöyle şunu alayım. Turuncuyu alayım. Pembe, pembeyi alayım. Şöyle bir de herhalde yeterli. Ha, bir de yeşil alalım yapraklar için. Yeşil de aldık. Bunlar benim Çağan Aren. Bunlarla sana tavşan yapacağım. Tamam mı?
Anne.
Hadi bakalım başlayalım.
Bana
Çağan Aren, ben başlıyorum tavşan çizmeye, tamam mı?
tamam.
Hadi bakalım tavşan çiziyoruz hep beraber. Şöyle. Şöyle bir yuvarlak çizelim. O harfleriyle bir de iki rakamıyla sizlere tavşan yapacağız bugün arkadaşlar.
Şöyle bir.
Hadi bakalım başlayalım.
Ana, ana böyle mi?
Evet. Sen, evet çok güzel yapmışsın anneciğim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ana ben nerede yaptım?
Evet, sen de çok güzel yapmışsın. O ve iki. Şöyle tavşanımızın ayaklarını yapalım. Tavşanımızın elini yapalım.
Dur.
Şöyle tavşanı birleştirelim.
Tavşan.
Şuradan bir ponçik kuyruk yapalım. Evet, tavşanımızın şöyle kulaklarını yapalım. Şöyle. Şöyle.
Böyle.
Evet.
Evet.
Şöyle bir de
Böyle.
gözlerini falan yapalım.
Yapalım. Tabii yapalım gözü yapalım.
Evet anneciğim. Şöyle burnuşunu yapalım. Şöyle dişlerini yapalım. Bir de havuç yapalım. Şöyle havuç. Evet. Şimdi havucumuzun saçaklarını yapalım. Bunları da yeşile boyayacağız. Dur anneciğim.
Anne sen, sen, sen bunu al.
Hı.
Al.
Hadi bakalım. Şimdi tavşanımızın e, havucunu turuncuya boyayalım.
Tamam anne.
Evet anneciğim, bak tavşanın havucunu boyuyorum.
Peki.
Bak. Turuncuya boyadık.
Şu, bu şu, bu kalem şu ona.
Evet. Evet. Çağan da böyle çizim yapıyor. Değil mi Çağan Aren?
Tamam.
Şöyle yapalım. Ben tavşanımızın havucunu çizdim. Tavşanın havucunu çizerken şuradan şöyle bir de havucu şey yapalım. Belli edelim şuradan. Evet. Havuç böyle. Şimdi yeşil saçaklar yapalım.
Böyle. Tavşanımızın e, kulacıklarını şöyle pembeye boyayalım. Şöyle burnuşunu da pembeye boyayalım. Şöyle kuyruğunu da pembişe boyamak istiyorum ben. Evet, tavşanımız bitti. Nasıl buldunuz arkadaşlar tavşanımızı? Yorumlara yazın. Siz de çizin. Bizi de etiketleyin. Çağan Aren, nasıl tavşan anneciğim? Güzel mi?
Değil.
Aa, beğenmedin mi? Bence çok güzel oldu Çağan Aren. Bence çok tatlı ve şirin bir tavşancık oldu. Diğer çizimlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çağan Aren bay bay yap. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.